Kur'an-ı Kerim'de en fazla adı geçen peygamber kimdir? İslam'da insanların birbirine hakaret etmesi veya aşağılaması yasak mıdır? Meleklerin cinsiyeti var mıdır? İslam'da barışa davet etmek hangi biçimde olmalıdır? Bir erkek, bir kadına ilk talak verdiğinde, bu durum neyi ifade eder? Kur'an-ı Kerim'de, Bakara Suresi kaç ayettir? Kur'an-ı Kerim'de, Taha Suresi hangi peygamberin kıssasını anlatır? Cennetin en yüksek derecesine ne ad verilir? İslam'da estetik ve sanat hangi ilahi kavramla bağlantılıdır? Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği yıl hangi takvime göre birinci yıl kabul edilmiştir? Hac ibadeti, insanın ruhsal olarak hangi derin etkileri hissetmesini sağlar? İslam'da nefsin kötü yönlerinden arınma sürecine ne denir?
Kıyamet günü insanlar hangi durumdayken yerle bir olacaklar? Kıyamet öncesinde kimlerin imanları fayda vermeyecektir? İslam'a göre, kabir azabına karşı hangi dua faydalıdır? Hangi sure, İhlas Suresi olarak bilinir? Kur'an'da adı geçen meleklerden biri hangisidir? Osmanlı'da vakıflar neden büyük önem taşıyordu? İslam şehirlerinin merkezinde genellikle hangi yapı bulunur? İslam inancında şefaat, kimin için mümkündür? Hazreti Ali'nin, Rama, ilim hakkındaki sözü nedir? Sadakacı kariye hangi durumlarda devam eder? İlim öğrenmek neden sadakacı kariye sayılır? İbadetlerin İslam'daki en temel özelliği nedir?
Hazreti Süleyman'a verilen en büyük nimetlerden biri nedir? Tevrat hangi peygambere indirilmiştir? Kabir azabının sebebi nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçen hangi sure, insanlara sabır ve metin olmalarını tavsiye eder? Kur'an-ı Kerim'de ilmin kaynağı olarak kim gösterilmektedir? İslam medeniyetinde tıp alanındaki önemli gelişmeleri batıya aktaran bilim insanlarından biri kimdir? Cennet ve cehennem arasındaki fark, İslam'a göre nedir? Kur'an'da insanların çevreye ve doğaya karşı sorumlulukları hangi şekilde ifade edilmiştir? Kur'an'a göre servet kimlerin arasında dolaşmamalıdır? Müslümanların ilk hicret ettiği yer neresidir? Haksız kazanç elde etmenin İslam'daki karşılığı nedir? Zühd kavramı tasavvufta neyi ifade eder?
Boşanma işleminde kadına verilen iddet süresi neyi ifade eder? İslam'da ilim öğrenmenin en büyük amacı nedir? Evlilikte kadının sosyal hakları arasında hangi unsur bulunmaktadır? İslam'da cihat kavramı hangi temel anlamı taşır? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz, yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.